Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kabardıkça kabaran müthiş bir kek, kahveli kek yapacağız. Piştikten sonra üzerine kahveli bir süt dökeceğiz. İnanın müthiş oluyor. Bizim evin şu anda en favori tarifi diyebilirim. Hemen kekini çırparak başlayayım. 4 adet yumurta kullanıyorum. Benim yumurtalarım orta boydu. Eğer büyükse 3 tane de kullanabilirsiniz. Evimizdeki klasik bardaklarla 1 su bardağı toz şeker. Şekerli yumurtayı açık renk olana kadar ortalama 2 dakika boyunca yüksek devirde çırpıyorum. Yeterli. Bu şekilde tamamen açık rengi alsın. Şimdi artık diğer malzemelerimi katayım. Yarım su bardağı süt, normal dolaptan aldığım süt. 1 su bardağı sıvı yağ. Bu arada kullandığım bardak evimizdeki klasik bardaklardan. 1 su bardağı, püf noktası burada ılık su. Ilık arkadaşlar, çok sıcak olursa yumurtalarınızı pişirir. Kakaonun markasına göre değişir. Ben şöyle 3 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Çok aşırı kakao koyu olanları 2 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. 1 paket de vanilya. Şimdi unu ve kabartma tozunu katmadan önce bunları şöyle bir 15 saniye kadar çırpayım. Yeterli. Sadece karışana kadar, fazla değil. 3 su bardağı gene klasik bardaklarla unu ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu. Bunları da sadece karışana kadar çırpıyorum. Tamamdır. Çok aşırı çırpmayın. Kabartma tozunun özelliğini kaybeder. Şimdi artık şu mikseri çıkarayım. Kenar kısımlarını güzel bir toparlayayım. Böyle çok koyu, katı bir kıvamı olmuyor arkadaşlar. Tam böyle birazcık cıvık olması gerekiyor ki kekinizin yumuşak olması için. Bakın böyle gayet iyi. Tam 3 su bardağı dolusu un iyi geldi. Ne eksik ne fazla. Sizler de böyle tam bu bardağı kullanırsanız ortalama sizde de aynı gidecektir. Bu şekilde bir kalıp kullanıyorum. Siz de evinizdeki herhangi bir kalıbı kullanabilirsiniz. Bu kalıpları normalde pek yağlamıyorlar ama ben gene de birazcık her ihtimale karşı yağladım. Kalıbı boşaltıyorum.
Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında ortalama 45 dakika 1 saat boyunca pişireceğim. Şöyle 30 dakika hiç ellemeyin. 30 dakika sonunda bir kürdanla bakın. Eğer ki piştiyse kekinizi alın. Çok aşırı tutmayın, kurutursunuz. İçi piştikten sonra tamamdır. Fırına dayanıklı bir kabın içine de su doldurup fırının tabanına yerleştireceğim. Şöyle bir kere vurayım. İçindeki hava kabarcıkları çıksın. Keki fırından çıkardım. Tam yarım saattir dinlendiriyordum. Hemen bir kenarda bir beklesin. Sos hazırlayacağım. Şöyle derince bir kabın içine 2 su bardağı sütü hafif ısıttım. Ilık olacak şekilde kabın içine alıyorum. Yarım çay bardağı şeker. 2 yemek kaşığı sade kahve. Tüm bu malzemeleri şimdi güzelce bir karıştırayım. Karıştırın, şeker iyice soğusun. Hazırladığım karışımı döküyorum. Çok aşırı da soğutursanız çekmeyecektir. O yüzden ılık olması yeterli. Hepsini boşaltıyorum. Şöyle bir bıçakla şöyle birkaç yerinden de şöyle delik batırıyorum daha iyi çekmesi için. Şimdi 10 dakika bekleyeyim. Çektikten sonra hemen servis tabağına çevireceğim. Gördüğünüz gibi sütünü gayet güzel bir şekilde çekti. Hemen şöyle servis tabağına çeviriyorum. Üzerine de birazcık çikolata erittim. Şöyle süsleyeceğim. Efendim. Geliyorum. Üzerine biraz da şöyle toz fıstığı serpeceğim. Hemen bir tane dilimleyeyim. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Böyle hafiften ıslak.
Deneyin arkadaşlar. Müthiş bir şey. Hafif böyle ıslak. Çok da güzel. Birden 10'a kadar puanlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup ikinci kanalım olan Seval Mutfakta 2'ye de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.